Ay Elmas, neredeyim hiç sorma. Ya evin önündeyim. Evet.
Bakalım bizim bu muhteşem Fatih'in Fikret'i nasıl bir tipmiş? Nasıl bir tip olacak lan? Onun gibi bıyıklı, uzun boylu bir şeydir, ne olacak yani? <clears throat> Biz iki kişiydik de kayboldu. Her neyse. Fikret Bey'i görmek için gelmiştik.
Bey değil yalnız o. Hanım.
Aa, tabii. <laughs> Pardon. Peki Fikret Hanım'la görüşebilir miyiz?
Fikret ben.
<clears throat> Pardon yani ben... Pardon tabii Fikret deyince şey...
<laughs> Ya o kadar da şey etmeyin canım. Alışığım ben. Yani devlet dairelerinde falan da hep Fikret Bey'dir adım.
Evet, yani kusura bakmayın şey... Biz... Nerede bu kız ya?
Ben sizi bir yerden çıkaracağım ama. Aa doğru ya. Ya Pamuk Fuarı'nda tanışmıştık biz değil mi? Aa yok yok yok. Rejenere, rejenere.
Rejenere?
Rejenere işte canım. İplik.
Yok ya iplik ben... Yok ben de iplik.
Yok ya. Belli. Siz bizim buralardan değilsiniz. Ama gözüm bir yerden ısırıyor.
Yani insan insana benzer tabii. Neredesin lan Nurcuğum ya?
Bana bak. Seni o ceberut kadın mı gönderdi ha?
Kim?
Terbiyesiz ya. Ya iki uyduruk elbise dikti diye ya canımızı mı alacak canım? Aa, ya vereceğiz parasını, yedik mi?
Fikret Hanım bir dakika bak.
Bekle. Bekle, bir yere gitme. Bekle burada. Bekle burada.
Ya Nur! Nur!
Ay hiç değişmemiş buralar Elmas, inanamıyorum.
Hoppa!
Ya al bunları. Al. Al bunları da. Al götür. Alsın da soksun bohçasına.
Ya
Allah Allah. Tamam mı? Onun böyle defolu döpiyesine falan kalmadık ben. Kalmadım çok şükür ya.
Hikmet Fikret Hanım yani ben...
Al götür. Al götür vallahi hiç uğraşamam. Yazıklar olsun ya. Ya ben Avrupa görmüş dünya vatandaşıyım. Ya yuvamıza döndük, hemşehrilerimize kavuştuk falan filan derken ya şu gördüğümüz muameleye bakar mısın? Ya tamam borcumuz varsa var. Ne var yani? Allah Allah kaçtık mı? Al, al vallahi al.
Ya bir dakika bak bir yanlış anlaşılma var.
Yok yok al. Al, al bunları götür sen ya.
Aşkım. Elmas bir türlü... Aa, zile bastığını fark etmemiştim.
Ha, basmış oldum bir kere. Sen neredesin? Nereye kayboldun be?
Fikret?
Sen?
Hatırladın mı beni?
Şaka.
Ya.
Nur?
<laughs> Ta kendisi ben.
Siz de o zaman şey oluyorsunuz. Yani hani magazinden yani bu ünlü iş adamı Yiğit Kozan. Ah, alayım ben onları, alayım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Yani şey ben öyle tabii ya bir yerden çıkarıyorum falan diyordum ama böyle bir anda kapımda görünce işte yani. <laughs>
Biz de öyle çat kapı geldik ama.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gelsenize. Hadi gelin içeri gelin. Hadi gelin gelin. Durmayın.
Hadi aşkım gel.
Hadi gelsenize.
Hadi.